Arkadaşlar. Size bugün göstereceğim nasıl U C çekildiğini. Şu U C yerine giriyorsunuz. U C yerinizden ne kadar isterseniz U C çekebiliyorsunuz. Şuraya giriyorsunuz. Şuradan şuraya dokunuyorsunuz. Sizde bu da birinciye çıkmayacak. Şuradan şifre isteyecek. Şifre ileri doğru adınızı isteyecek, parolanızı isteyecek arkadaşlar. İyi, öyle oluyor bitter. Giriyorsunuz, giriyorsunuz. İleri doğru arkadaşlar bir daha sadece şu çıkıyor. Bir dakika. Şuraya bastığınızda şu çıkıyor. İşte şu çıkıyor. Şuraya basıyorsunuz. Sonra parmak izinizi dokunduruyorsunuz. Benim kartam doldu arkadaşlar. Benim kartam doldu. Ondan da olmuyor. Şu kadar, şu kadar arkadaşlar. Bunları da ben çıkardım. Şu pek güzelime gitti arkadaşlar. Şöyle. Şuradan şuraya girelim. Bu kadar.